Tek Tabanca Gamer'dan herkese merhabalar ve Inside isimli bu müthiş indie oyunun artık son bölümüne geldik arkadaşlar ve dördüncü bölümdeyiz. Hemen suya atlayarak bu bölüme başlayalım. Bildiğiniz gibi artık e, nefes sıkıntısı yaşamıyoruz. E, Yarı balık adam olduk. Evet, nereye gideceğiz bir bakayım. Şöyle zannedersem aşağıya bir yere ineceğiz. Evet, hatırladığım kadarıyla. Hatırlarsanız önceki bölümlerde size oyunumu, oyunu daha önce bitirdiğimden bahsetmiştim. Hayır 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 hayır, aman ne yapıyorsun oğlum? Aman. Şimdi burada saklanıyoruz ki onlar gitsin. Bakın görüyorsunuz iki tane adam var. Böyle dalarsanız hemen sizi indiriveriyorlar. Hiç şansınız yok. Onun için e, yapacağınız hareketlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tamam, kapıyı kapattılar ama kapıyı açsaydınız iyi olurdu ya. Açık bıraksaydınız yani. Evet, neyse. Hemen burayı çalıştıracağım. Ve evet. Geliyorlar bakın, patır patır dökülüyorlar. Ah, harikasınız. Siz olmasanız ben ne yapardım? Hemen ilerleyelim arkadaşlar. Artık şu anda benim kontrolümdeler. Kafamda o şey olmasa da. Biliyorsunuz oyunun iki, bir iki bölümünde kafanıza bir şey takıyordunuz ve onun sayesinde bu köleleri kontrol ediyordunuz. Şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Buraya dokunacağım ama hayır, oraya bu şekilde dokunamam. Beni fırlatabiliyorlar ama yeterli olmayacak. Onun için bakın şuraya gidelim. Gelin çocuklar, hadi beni bir, beni bir fırlatın. Bu da olmadı. Aşağı indirmem lazım. Hayır, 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 hayır. Su seviyesini biraz indirmemiz gerekiyor ki ben de oradan çıkabileyim. Çıkıp daha sonra o düğmeye basacağım arkadaşlar. Evet, tamam, hatırladım. Evet oğlum, indir bunu, harikasın. Bakın çok ilginç karakterler. Artık karakter demiyorum bunlara, hiçbir şey. Konuşamıyorlar, hiçbir şey yapamıyorlar. Evet. Şimdi beni fırlatacaklar. Ah süper. Neredeyim? Tamam. Düğme nerede düğme? Evet, gördüm. Düğmeye basacağız.
Evet, kapıyı da açtık. Ve bu arkadaşlar da beni takipte. Bakın o kadar ilginç bir dünya ki hiçbir, hiçbir şey anlatılmaması tabii ki işinizi biraz zorlaştırıyor anlama konusunda ama işte belli, üç aşağı beş yukarı belli arkadaşlar. Beni şimdi fırlatacaklar. Hop, süper be. Atlayışını yesinler. Tamam. Onları gönderdik. Şimdi ben de aşağı iniyorum ki beni tutsunlar bakın. Öteki türlü göndermemiş olsam e, öleceğim. Hemen bir de beni şuradan aradan gönderin. Tamam. Merdivenden aşağı inelim. Burayı açacağım. Hayır, gücüm yetmiyor. Tamam. İnsan gücüne ihtiyacımız var. Onları gidip almam gerekiyor. Bakın. Şimdi görüyorsunuz yukarıdalar. Ben hareket etmediğim müddetçe onlar o şekilde durur. Onun için hareket edip bakın beni takip ediyorlar. Şu anda beyinlerini ele geçirdim yani. Aşağı düşüreceğim. Bakın patır patır dökülüyorlar. Oo, süpersiniz. Beraber asansöre bineceğiz. Aşağı ineceğiz ve onların gücünü kullanarak o kapıyı açacağız arkadaşlar. Yani olay bu kadar basit. Tabi demesi kolay, oynadıktan sonra, bitirdikten sonra. Ee, tek yapmanız gereken şeyi hatırlamak ki bazen gerçekten hatırlamıyorsunuz. Ee, çok bulmaca var oyunda. Zaten oyun bunun üzerine kurulu. Ve sadece bulmacayla değil olay bitmiyor. Timinginizi çok iyi ayarlamanız lazım. Yani nerede ne zaman saklanacağınızı çok iyi bilmeniz lazım. Yoksa hemen ani bir şekilde ölüyorsunuz. Tamam, güzel. Bakın yine müzik girdi. Şu karanlık müzik. Bizi düşünmeye sevk eden. Süper. Hadi beni bir fırlatın yukarıya ve işiniz bitsin artık. Hop. Hadi çocuklar. Ah, benim beceriksizliğim, pardon, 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 pardon. Evet, güzel. Artık onlar oradan çıkamıyor arkadaşlar ve yoluma şimdilik tek başıma devam edeceğim. Ve oyunun da yüzde seksen beş, yüzde doksanını bitirdik sayılır. Yani yüzde onluk bir kısım kaldı. Lütfen kapatmayın. İzleyin. O kadar ilginç bir son var ki.
Zaten birazdan başlayacak. İlginçlikler daha doğrusu. Yani bir oyunda bu kadar e, ilginç şey, başka bir oyunda daha doğrusu bu kadar ilginç olaylar görmemiştim. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Çok değişik, çok çılgınca, yani olağan dışı bir şey ya. İnanılmaz bir şey. Evet, anladığımız kadarıyla burada bakın ofis çalışanları falan filan var. Bir, bir tür deney yapıyorlar. İnsanlar üzerinde bakın izliyorlar mı izliyorlar. Ben de gideceğim. Şunu alacağım. Bunlar zararsız ya. Normalde vururdunuz beni ama şu anda meşguller. Hadi çıkalım o zaman. Evet. Tam bir Nathan Drake ya bizim oğlan. Bu arada Uncharted'ı da bitiremedik daha. Ona da devam ediyorum eş zamanlı olarak. Bu oyunu bitir bitirmez Uncharted videolarıyla tekrar karşınızda olacağım. Artık sonlara geldim onda da. Neyse biz artık Uncharted'ı bırakalım ve önümüze bakalım. Daha önümüze biraz daha yol var. Dediğim gibi hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Çok ilginç şeyler olacak şimdi. O kadar ilginç ki. Böyle açamam. Gel canım böyle aç. Bakın bilim adamları önlüklerini giymişler. Yani anladığımız bu. Bir tür deney yapıyorlar. Evet. Ahlaki açıdan da pek savunulacak bir tarafı yok gibi. Zaten e, köleleri gördünüz. Sürekli çalıştırılan insanlar. Buraya da atlayacağım. Başka çarem yok. Evet. Hadi bakalım. Tamam. Aman hata yapma. Aman evladım. Aman aman aman. Hata yapma. O zaman aşağı inmeye devam. Yaklaşıyoruz arkadaşlar. Az kaldı, az kaldı. Buradan aşağı inelim. Aşağıda ne vardı? Pervane var herhalde. Evet. Çok güçlü bir pervane var. Bakın beni sürekli yukarı çekiyor. Bunu çekebilmem için orada bir kol var. Onu çekebilmem için perdane, pervaneyi iptal etmem gerekiyor ve şimdi o kolu çekeceğim.
Tabii buradan e, bakın görüyorsunuz o delikten içeri girmem lazım. Pervanesiz de olmuyor bu sefer. Şimdi pervaneyi çalıştıracağız. Evet. Aman pür dikkat. Bakın pervane çalışana kadar olmadı olmadı, az kalsın ölüyordum vallahi. Geç kaldım bakın. Pervane full güçte çalışmaya başladı. Onun için artık inme gibi bir şansım yok. Kapatıp tekrar açacağım. Evet, oyun kumandamın pili az azalıyormuş. Biliyorum lan. Ops, çıktık. Evet bakın çıplağım şu anda. Yani üzerimdeki her şeyi parçaladı. Ve burada ne var? Bilim adamları var. Ve bakalım işte bu yaratık. Ay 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 aman tanrım, bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya. Oo müthiş müthiş, bakın görüyorsunuz. Müthiş. Demek ki bakın insanları görüyorsunuz üzerinde. İnsanları birleştirip bir yaratık yaratmaya çalışmışlar. Gördüğüm kadarıyla bizi aldı, bizi aldı. Lan bizi de aldın için az siktir. Harbi az siktir şimdi yani. Bakın burada artık kişisellik denen bir şey kalmadı arkadaşlar. Artık yaratığın bir parçasıyız. Neyse bunu çekelim. Ağzınıza sıçarım ben şimdi sizin. Hadi. Hadi çek şunu. Oo süper. Bakın <laughs> müthiş. İnanılmaz. İnanılmaz. Şimdi ortalığı dağıtacağız biraz. Müthiş. Artık görüyorsunuz bu bol yağlı, bol insan olan üzerinde yaratığı kontrol ediyorum. Artık buna yaratık diyeyim ben bilmiyorum. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Pek bir tanımı yok bu arkadaşın. O müthiş sahneler. Oynaması şu anda çok zevkli, onu size söyleyebilirim oğlum, yemez. Yemez, ben onu alır çekerim. Oy oy oy. İşte intikam buna denir. Bakın. Kendi yarattıkları canavar. Ne yapıyorsun oğlum, ezme lan onları. Bana katılacaklar mı acaba? Hayır hayır hayır, katılmıyorlar. Bana ya, gelin bana bir yardım edin. Gelin çocuklar hadi. Hadi şu araya bir sıkışı vereyim. O, boy, o deliye. Ee, Evet, neredeyiz? Ha, geldik geriye. Bakın etrafı mahvettim ulan. Her yer oy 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 oy. Harika sahneler. Bakın kaçan kaçana. Evet, şimdi yukarı çıkacağım. Yukarı çıkmam için bir şey almam gerekiyor ki onun üstüne çıkayım arkadaşlar. Onu da nerede bulacağız? Nerede bulacağız? Nerede bulacağız? Evet, burada buluyoruz. Tamam. Çek şunu. Kopar. Oh, müthiş, müthiş, müthiş. Tam bir canavar olduk ya. Neyse, atın intikamı buna denir. Herkes camlar, camlar her şey parçalandı şu anda. Evet. Herkes şu anda şok içinde. <laughs> Yalnız çok ilginç. Oy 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 devam. Bakın kafeteryaya girdik herhalde. Ya çalışanlar ya ötekileri nereden bulmuşlar o, o beyin noksanı olan arkadaşları. O duvardan da geçiyoruz. Bakın bu da herhalde bu kim ya? Oğlum ben seni aşağıya gönderirim benimle beraber hadi. Benimle beraber aşağıya böyle gönderirim işte. Evet. O düğmeye basmamız gerekiyor. Buralarda bir şey olması lazım. Gördüm. Evet. Şöyle bir ağaç parçası var. Hadi o zaman. Evet, açtık kapıyı, açtık, köpekler geldi. Yemez artık çocuklar ya. Evet. Şimdi yukarı çıkmam gerekecek. Ama ağaç parçasını almam gerekiyor arkadaşlar. Basılı tutulması gerekiyor. Köpeklere bak ya. Lan siktir. Hoş. Hoş. Hayır hayır hayır. Olmadı olmadı. Hadi hemen hemen hızlı. Hızlı. Kaçırmayalım treni. Tamam, ilerlemeye devam ediyoruz. Artık yüzde beşlik gibi, gibi bir kısım kalmış olması gerekiyor. Ay, yine bir aşağıya şöyle yuvarlanma. Ay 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 canımı yakıyorum ya. Ha, gel gel amca gel, aç şurayı aç. Aç, tamam tamam arkadayım, bir şey yapmayacağım sana. Vallahi bir şey yapmıyorum, aç. Çok korkuyor bakın. Gördüğüm kadarıyla böyle kel bir amca. Burnu da sivri. Yok kel değil pardon, bir kasket var üzerinde. Ee, Tamam tamam tamam, gel aç. O süper, girerim ben buradan, sığarım buraya. Harika. Hadi o zaman nereye geldik? Ha tamam. Bakın ateş işaretini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bunu yakıp, bu kutuyu yakıp oraya atmamız gerekiyor. Ki kapı açılsın. Önce bu kapıyı açmamız lazım tabii ki. Gel. Tamam, harika. Neyse bırakalım, bakın görüyorsunuz bir ocak böyle cayır cayır. Ya şunu aç yavrum, hadi önce aç şunu. Aç şunu artık ha. Bakın of of of. Burada artık ne yakıyorlarsa odun kömür yakmadıkları belli en azından. Neyse buraya bir daldıralım. Tamam. Ah, şimdi bakın ah, yangın söndürme sistemi devreye girdi. Ne yapıyor? Evet tamam, hatırladım. Yukarıdan atıp tutacağım. Olmadı olmadı oğlum, burası burası zor ya. Burası zor. Şurayı sevmiyorum. Hani oldum olası sevemedim. Hadi. Bakın yukarıda. Allah belanı vermesin ya. Yakala tut. Yapacağım. Bu sefer yapacağım. Tamam tamam. Hadi oğlum, hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Daldır şunu yine. Ah, ateşin bol olsun. Daldır şunu. Tamam tamam tamam. Yapamıyorum ya. Of. Hadi yapacağız bu sefer. Yakala tut tut. Oh süper. Tut tut süper. Oh geçirdik tamam. Tamam harika. Harika. Ya. Şimdi bunu yukarıya bir gönderelim. Fırlatalım.
Açıl susam açıl hadi. Dur ama ne kadar aceleciyim be. Bekleyemiyorum yani. Ananın karnında kaç ay durdu. Evet. Birçok kişiden olan canavarımız ilerlemeye devam ediyor o zaman. Az kaldı. Artık çok az kaldı. Ama inanılmaz bir son yani. Bakın artık bunlara da ben bu bölüme de son diyeyim. Ne alacaktım? Evet. Yukarı çıkıp. Bakın bir çengel var elinde. O çengeli geçirmesi gerekiyor. Evet. İnanılmaz ya. Çok güzel. Hadi tutun. Tutun. Hadi sallan. Süper. Bir sağ bir sol. Çengeli görüyorsunuz arkadaşlar. O çengelin geçmesi gerekiyor. Ki e, o duvar parçalansın, yıkılsın daha doğrusu. Ama yani iyi yardım ediyorlar ya bize de. Helal olsun yani. Demek ki bunlar da memnun değil olaydan, yapılan o ahlak dışı işlerden, etik olmayan işlerden. Tamam, of. Ulan ne kiloluyuz be yalnız. Kaç tane adam var bunun içinde kim bilir. Şimdi biz de çocuk olarak olaya dahil olduk. Evet, geldim geldim hadi artık. Süper. Bunu tabii ki fırlatma gibi şansım yok tek baş şekilde. Çünkü çalıştırması gerekiyor. Öyle bir el de yok bende artık bunu çalıştıracak. Ver canım. At. Ay olmadı. Ne bir... Ya ne yapıyorsun ya? Of. Yine bir zamanlama hatası yaptık. Hadi çalıştır yavrum şunu. Hadi çalıştır, yapacağım. Ben bu sefer yapacağım. Kapının açılması gerekiyor bakın. Açılması için de o butona dokunmamız gerek. Hadi geç. Geç geç, aman geçersin. Göbek var ama güzel. Yine soktuk içeriye. Hadi. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun aç bak bakın bakın. Tuzak mıydı bu acaba? Evet, bizi böyle içeri aldılar. Tamam, evet, tuzağa, tuzağa düştük arkadaşlar bakın. Tuzağa düştük. Ama yemezler canım. Ama yemezler, yemezler, yemezler. Açalım hemen. Burada bir tane bir havalandırma havalandırma var. Evet, havalandırma artık neyi? Izgarası mı neyse. Pek havalandırmaya da ihtiyacı yok. Burası zaten su altı ama neyse, aradan girelim biz. Aa, yine balıklar. E, müthiş yapılmış ya. Müthiş. Yani renklerin koyu olduğuna bakmayın arkadaşlar. Çok e, inanılmaz gerçekçi gözüküyor. Şimdi onları takip ediyoruz herhalde. Evet, pardon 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 pardon. Buradan çıkacağız. Geldik. Benden kaçış yok. Bakın ilginç ilginç sesler. Hadi hadi. Evet. Oo süper. Bakın bakın, evet oyunun sonuna geldik. Evet, oyunun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi böyle bir bayır aşağı yuvarlanacağız. Tamam. Bakın top şeklinde ve işte artık ne anlarsanız benim anladığım şey, özgürlüğümüzü elde ediyoruz bu şekilde ve güneş, bakın güneş ışınları üzerimize doğru yansıyor ve erimeye başlıyoruz ki zannedersem yavaş yavaş artık onları ne bir arada tutuyorsa bu kadar insanı, o şey eridikten sonra çözülecekler, yani birbirlerinden ayrılacaklar ve özgür bir birey olarak yaşamlarına devam edecekler. En azından ben bunu anlıyorum ama dediğim gibi oyunda yazılı sözlü hiçbir şey yoktu ve kendi hikayenizi, kendi anladığınız şeyi kendiniz yazıyorsunuz artık, böyle diyelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir serinin daha sonuna geldik. Bir alternatif sonu var bu oyunun arkadaşlar. Onun için de toplamanız gereken işte bu küçük tüp tarzı şeyler var. Bilmiyorum o alternatif sonu yapabilir miyim, yapar mıyım? Ama emin olun ki yaparsam o videoyu da sizlerle paylaşacağım. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ciao ciao.